Stratejik Yerel Yönetim Projesi'nin faaliyetleri vatandaş katılımı konulu eğitim programı Kütahya'da yapıldı. İçişleri Bakanlığı Mali İdareler Genel Müdürlüğü tarafından kamu hizmetlerinde şeffaflığı ve halkın karar alma sürecinde katılımını sağlamak amacıyla yürütülen projenin ikinci bileşeni adı altında uygulanan eğitim programında bu kapsamda vatandaşlar katılımı konusu ele alındı. Eğitim programı Kütahya Belediyesi ve Kent Konseyi'nin yapılan anketler aracılığıyla gerçekleştirilen ihtiyaç analizi çalışmasının sonuçlarına göre oluşturuldu. Türkiye'de ve dünyanın çeşitli bölgelerinde benzer çalışmalar yürütmüş yabancı ve yerli uzmanlar tarafından verilen eğitimlerde vatandaşların yerel yönetim süreçlerine katılımının önemi, katılımının sağlanmasının yolları, kent konseyinin nasıl daha etkin hale getirilebileceği ve tüm bu süreçlerde kullanılabilecek çeşitli yöntemler ve örnekler eğitim süresince katılımcıların etkin katılımı sağlanarak tartışıldı.
Üçüncü bileşenimizle ilgili size birkaç kısa bilgi aktarmak istiyorum. Üçüncü bileşenimiz projenin daha çok tanıtım ve farkındalık yaratma, görünürlük faaliyetleriyle ilgili olan bileşenimiz ve bu, bu bileşen altında yürüttüğümüz tüm faaliyetlerde ulaşmak istediğimiz nihai hedef ise yansıda da gördüğünüz gibi yerel düzeyde katılımcı karar alma kültürünün geliştirilmesi. Yani projenin sonunda yirmi altı proje ilimizdeki mevcut durum, mevcut katılım durumunu daha ileri götürmek gibi bir nihai amacımız var.